Ha, Büyük Sistem. Ne yapacağız on dokuz gün?
on dokuz gün yapacağız, boş durmayacağız, krizi fırsata çevireceğiz.
He?
Krizi fırsata çevireceğiz.
Krizi fırsatı nasıl çevirebiliriz?
E, çünkü biz e, yaptığımız iş gereği, organizasyon gereği şu an şu anda neler var, neler yok ki.
Organizasyon ne var? Mesela?
Bizde şu anda işte e, söz, nişan konseptleri, ev içinde genelde şu an biliyoruz ki kimse artık katılamadığı için aile için yapılan söz konseptleri, nişan konseptlerini konseptlerini hazırlıyoruz.
Evet.
Biz de bu on dokuz gün boyunca
Mesela ben e, şu an bir söz yüzüğü takmak istesem veya nişan yapmak istesem nasıl yapabilirim?
evet.
Yasaklara rağmen.
Yasaklara rağmen bizi aramamız gerekiyor. Biz gerekli izinleri alıyoruz öncelikle.
Hı hı. Gerekli izinler.
Tabii o da gerekli izinlerden kastımızı söylüyoruz. Sadece e, sizin kendi aileniz, anneniz babanız, gelinin annesi babası ve kardeşler, yani birinci sınıf kardeşe katılabiliyor.
Yani metrekareye kişi başına düşen insan sayı hesap ediyorsunuz.
Tabii, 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 tabii ki de.
Ona göre izin alıyorsunuz.
Ona göre izin alıyoruz. Bu, burada işte on kişiyi geçmiş şekilde bir organizasyon düzenleyeceğiz diye söylüyoruz. Eğer ki uzak mesafe ise uzak mesafe izin alamıyoruz. Online sisteme geçiş bulunmaktayız.
Yani bu geçim derdinde, sıkıntıda, işsizlikte vesairede evlenmeyi evlenmeyi düşünen var mı hala?
Çöz, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Çok fazla var biliyor musunuz?
Nişanlanmaya ya da.
Düşünen çok fazla.
Bu kadar boşanmanın olduğu yerde.
Kesinlikle çok fazla.
Ciddi misiniz?
Bu kadar pisliğe rağmen insanlar yine de bunları yapmaya çalışıyor ve
Ee, sizce krizin yönetimi hakkında ne diyorsunuz siyasi olarak?
ya siyasi olarak açıkçası berbat durumdayız yani. Söylenecek söz yok yani, ortalık belli.
Güzel yönetiyorlar mı sizce siyasi iktidar ve orta, M H P, Büyük Birlik ve AK Parti olarak? İyi yönetebiliyorlar mı?
Ya açıkçası bu gör-
Yani Cumhur İttifakı bu süreci yönetebiliyor mu sence?
görüşüm negatif. Çünkü bir elektrik şirketine üç milyar lira ya da iki milyar T L yardım yapacağınıza o iki milyar T L'yi halka dağıtın. Halk zaten kendi elektriğini öder, o yardıma ihtiyacı olmaz ki.
Tamam.
En, en basit örneği yani bu. Yani benim vatandaşım bağırıyor, ben açım diye bağırıyor ya.
Tamam.
Yani,
Ama onlar oraya yapıyorlar, bize yapmıyorlar diyorsun.
yani öyle abi ben ben
Ama onların da ihtiyacı var. Şimdi adam koskocaman şirket kurmuş, elektrik satıyor, para kazanıyor, yeri geliyor, az kazanıyor.
tam satıyor
Yani az kazananı da desteklemek lazım.
ama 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 ikinci el fatura ödemez zaman elektrik kesiyor.
Ama biliyorsunuz bir ara biliyorsunuz bir AK Parti genel sözcüsü ilk önce en yakınındakine Allah'ım yardım etmeyi emretti dedi. Şimdi en yakını varken sana mı yardım etsinler? Sen niye zıplıyorsun her şeye? Niye yardım istiyorsun ki? En yakını şimdi kimse ona yardım etsinler.
Şimdi
Sen AK Partili misin?
şimdi bir yandan öyle düşünüyoruz da yok.
E tamam, sana niye yardım etsinler?
Değilim ya ben herhangi bir şu an görüşüm hayır.
M H P'li misin?
Eski bir M H P'liyim diyebilirim.
Öyle mi?
Eskiden, eskiden çok milliyetçi bir adamdım.
Ha.
Ama e, şu anki dönemde şu an yok şu an ya Deva daha mantıklı geliyor ya.
Şu an Büyük Birlikçi mi diyorsun?
Es, evet çünkü ayrılan kollar gerçekleri görüp de ayrılan kollara bakmak daha mantıklı geliyor bana.
Devam mı? Yani halka deva olacak mı diyorsun sence Ali Baba?
Baktığım zaman. İnşallah olur.
Oldular mı daha önce?
İnşallah olur. Daha önce ben gördüm ya. Fakir fukara yardım ettiğini gördüğüm için, fakir fukara biraz yardım ettiğini gördüğüm için.
Ekonomi Bakanı iken.
Evet ya şahs, şahsi olarak yardım ettiğini gördüm yani halka böyle ufak da olsa
Ne fark olabilir? Sence Ali Babacan'ın veya Deva Partisi'nin AK Parti'den ne fark olabilir? Ne artısı olabilir?
ya belki halkla iç içe daha çok geçinebilirler diye düşünüyorum ya.
Halkla iç içe.
Yakından yakından çok çevre de yapabilir diye düşünüyorum.
E, Sayın Cumhurbaşkanımız da öyleydi. Her fakirin sofrasına oturuyordu, sahura gidiyordu, bir gariban mahallesine, gecekondu mahallesine, iftara gidiyordu. Ama şimdi biliyorsunuz kocaman masalara sığmaz oldular.
Sığmaz oldular çünkü saraylar sığmaz oldular.
E, Ali Babacan'da da yarın aynısı olmayacağını ne biliyorsun?
İşte bilemeyiz ya şu anki durumlar neye gösterir, neye göstermez onu bilemeyeceğimiz için şu an bir şey de söyleyemiyoruz. İster istemez yani. Ama e, temennimiz, temennimiz açıkçası ya bütün insanlığın.
Kaç yaşındasınız?
Ben yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz. Son kaç tane Cumhurbaşkanını tanıyorsun? Son. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızdan önce Abdullah Gül vardı biliyorsunuz.
Ben son bildiğimiz yok, ikisini biliyoruz yani açıkçası.
Ondan öncesini de biliyor musun?
Ondan öncesi çocuktuk zaten ha. Ondan öncesi yok bizde yani.
Ahmet Necdet Sezer vardı biliyor musun?
Biliyorum ama yani hiç şeyim yoktu o zamanlarki yani aklı gereği ya şeyimiz yoktu açıkçası.
O e, kendine ayrılan fonu artırıp iade ediyordu hazineye tekrar. Ondan sonra öyle bir olay rast gelmedi biliyor musun?
Ondan sonra eksilip kaybolma olmuş diye biliyoruz.
Daha ek e, ödenek istediler fondan.
<laughs> İsterler.
Ama diğerleri hazineye geri iade ediyordu.
Hadi yani diyordu.
Artırım, artırıp iade ediyordu.
Ya şu anda Dersim'deki Malkoçoğlu'nun yapmış, ya Malkoç'un yapmış olduğu şey gibi.
Maçoğlu.
Maçoğlu, Malkoçoğlu'nu çektim aklımda.
Herkes öyle diyor ama Malkoçoğlu.
Ama Malkoçoğlu adam yani harbiden.
Ha, Malkoçoğlu.
Çünkü adam kendi şeyinin parasını servise yatırıyor, otobüsün ücretsiz olsun diyor. Halkım diyor ücretsiz olarak gitsin gelsin diyor.
O da deli ama ya.
E deli ama seviyor halkını.
O ya şimdi kendisi mis gibi makam arabasıyla gezmek varken ne gerek var, halk bırak versin üç lira beş lira binsin otobüse yani.
E ne gerek var abi? E yok abi onu istemiyor.
Değil mi?
O da halktan biri abi. Ben de halktan biriyim. E ben oldum.
Sence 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 öyle deliler lazım mı bu memlekete?
Ben bugün bugün asıl ödevler lazım işte.
Ha? Seninle beraberiz.
Asıl ödevler lazım.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Abla on dokuz gün ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapmayı düşünüyorum?
He? Ne yapmak istiyorsunuz? on dokuz gün.
Biz çalışıyoruz, sağlıkçıyız, çalışıyoruz aynen.
Öyle mi? He, biz işimizin başındayız. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Çok sağ olun. En çok sizin emeğiniz geçiyor.
Evet.
on dokuz gün ne yapacaksın evde? Eve gidiyor.
Vallahi biz çalışacağız ya.
Ne iş yapıyoruz?
Biz baklavacıyız.
Baklavacı.
Evet.
Açığız.
Açığız. Na- Nasip olursa.
Bayramda tepsi tepsi tatlılarımız.
Nasip olursa halka devam.
Fıstık mı kullanıyoruz, ceviz mi?
Fıstık, ceviz karışık.
Bu çiğ ucuz fıstıklar var ya.
Yok yok, bizde her şey orijinal.
Orijinal diyor.
Evet evet.
Harbi kullanıyoruz.
Evet.
Ee, bir de Antep fıstığı yerine bezelye tozu kullanıyorlarmış.
Ya onu yapanlar kul hakkına giriyor yani. Yani tabii canım.
Kul hakkına giriyor. Sizdeki baklavanın kilosu kaç para?
Bizde biz toptancıyız yani. Bizde e, yirmiden başlıyor yüz ona kadar yetmiş seksen her bütçeye uygun.
Burada bayramda halkımıza kaç paradan aşağıysa baklava hilalidir diye bilgilendirelim.
Valla şöyle söyleyeyim. Ya her yerde e, otuzdan başlıyor, yirmiden başlıyor. Hani toptancısından alırlarsa daha uyguna geliyor. Eğer Normal
Yani kaliteli bir baklava ne kadardır? Cevizli güzel bir baklava mesela ne kadar?
cevizli en az seksen lira.
En az seksen lira.
Evet. Güzel kaliteli bir baklava.
Aşağısa, aşağısa sahtedir diyoruz.
Aynen öyle.
Glikoz şurubudur.
Tabii, aynen.
Ceviz yoktur, fıstıktır
Nişkoz, glikoz bunları devam eder kullanırlar yani.
diyorsun.
Halkımıza da dikkat etmelerini söyleriz.
seksen liradan aşağı baklava alırsanız hilelidir diyor.
Aynen.
Ha, ustamız.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim, sağ olun.
İyi bayramlar.
Size de.
Konu on dokuz gün ne yapacaksın abla?
on dokuz gün ne yapacağız biliyor musun ablam? Turistler gezecek serbest serbest rahat rahat, sanki Türk milletinde varmış gibi bu, bu mikrop, virüs, tamam mı? Ondan sonra biz de evde çocuklarla beraber yorgan, yastık kemireceğiz. Tabii devlet memurları maaşlarını almaya devam edecek. Benim eşim inşaatçı. Yanımızda çalışan elemanlarımız da var. Elemanlarımızla beraber aç susuz yatacağız. Tabii devletimiz sağ olsun diyeceğiz. Normal koyun gibi, her zamanki gibi. Ama inşallah iki bin yirmi üçte de kendimizi göstereceğiz.
iki bin yirmi üçte ne için göstereceğiz abla?
Heh. E seçim var ya, inşallah olursa.
Ha, sandık benim önüme gelecek diyorsun.
Yani sandıkta gelinecek yani. Bizi patates soğan doyurmuyor. Kusura bakmayın, patatesten de üstü.
Geldi mi patates soğan?
Yok, Allah göstermesin. Ben Allah'tan başka kimseden yardım istemem.
Gelmedi mi?
Allah göstermesin. Ona kanca koyun değiliz daha. O kadar koyunlaşmadım yani. Ha.
Hangi köyden geldin sen?
Evet.
Yani.
Sen hangi köyden geldin?
Ben Antalyalıyım amca, buradanım.
Tamam.
Yani bu kadar da vicdansızlık şey. Tamam, ben yasağa karşı değilim. Virüse karşı değilim, doğru.
Geç kaldı mı sizce?
Ama ve lakin başta ya, geç kaldı, aynı zamanda geç kaldığı gibi de aynı zamanda tamam herkes olsun, turistlere de olsun ki bir mikrop bizde yok ya, biz Türk halkı.
Bu yasaklar geç kaldı mı? Ama mesela on dokuz gün biz vatandaşı kapatsak. onuncu gün AK Parti'nin kongresi var, gel buraya deseler gider misin?
Allah'ım trilyon verse hiçbir partiye gitmem.
Belki onlara serbest olabilir.
Ya onlara zaten bu virüs niye çoğaldı son zamanda? Son, son zamanda virüs niye çoğaldı? Kongre yapıldı. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yapmıştı. İftar yemeği verilmeyecek dedi. İft, orucun ilk günü niye iftar yemeği verdi?
Kendisi mi verdi?
E, şey, Cumhurbaşkanlığında şehit ailelerine iftar yemeği verildi. Niye verildi?
Şehit aileleri.
Evet, şehit ailelerine neden verildi? Yani biz, biz miyiz ya bu kadar ezilecek şey yapacak? O kadar yani halk olarak tamam şey yapıyoruz. Bakıyorum ben çevreme.
Ha, ama normalde şehit aileleri bu milletin biliyorsunuz şu an özgürlüğünde en büyük pay sahibi olan insanlar şehitler ve gaziler.
Evet.
Ama zamanı mıydı diyorsun değil mi?
Yani zamanı mı?
Şu an doğru zaman değil.
Zamanı mı? Kongrenin zamanı mı? Biz bilmiyor muyuz? Biz ay çok çok yanlış anlamayın.
Ekonomik olarak gerekli destek yapılsın, şehit aileleri en güzel şekilde ihtiyacını karşılasın zaten.
Ya tabii canım, bir bayramda görülmesinler.
O daha mutlu etmez miydi bizi?
Tabii canım, bir bayramda, bir ne bileyim iftarda görmesinler şehit ailelerini.
Evet.
Yani bir bayramda, bir iftarda, bir orada burada her zaman görsünler.
Ama siz şeyi biliyor musunuz?
Bizim için şey yapıyorlar.
Abla bizim şehit ailemiz bugün yok. iki bin on beşte Diyarbakır'da P K K hendek kazanırken de bizim şehit ailemiz vardı.
Evet.
P K K'lılar kimlik yoklaması yaparken bu ülkede AK Parti iktidarında o zaman da bizim şehit ailemiz vardı biliyor musun?
Evet, evet, evet.
Şehit ailemiz sadece bugün yok.
Bugün yok, her zaman var.
on dokuz yıldan beri aynı siyaseti yapsınlar. Bir öyle bir böyle oldu mu sinir oluyorsun galiba değil mi sen de ben gibi?
Ya ablacığım e, şimdi hangi kanal, ya sen gibi değil, normal bir vatandaş gibi benim e, şey üniversiteye girecek öğrencim var, çocuğum var, gidemiyor. Niye gidemiyor? Turist geçiyor. Ben şurada Bahçeli Evler'de oturuyorum. Tamam, Bahçeli Evler'de oturuyorum. Denizde yürümem yasak benim sahile. Diyor, turistler tamam, buranın yer, yani yerleşen turistler, Konyaaltı'nda yerleşen turistler pasaportunu gösteriyor. Sayın Süleyman Soylu diyor ki tamam, ikametgahlarını iptal edeceğim. Hiçbir kıpırdama yok. Ben diyorum ki yasak ilk başta da olsun, şimdi de olsun. Mesela herkes çıkıyor geziyor. Yasak var, yasak var.
Abla oturum müsaadesini veriyor, bin lira iki bin lira alıyor.
Heh.
Sen diyor aldın oturum müsaadeni, ben diyor ödedim sana paramı, gezerim de tozarım da diyor.
Heh. Ama o zaman biz mal mıyız?
Yani e, parayı veriyorlar ama sen şimdi o sokağa gezsen, sen o sokakta gezsen üç bin kusur lira ceza yiyorsun, dört bin liraya yakın ama e, o
Ben o cezaya da karşıyım. Kardeşim gece saat on ikide al götür götür kodesi üç gün yatır, cezanı da yaz, paranı da al ama üç günde kodeste yatsın, çıkmasın.
ama abla sokakta yatanlara bile ceza kestiler biliyor musun?
Ama onları affettirdiler sonra. Yani onu affettirdiler yani.
Ha, doğru bir karar mı? Yani adamın yatacak yeri yok, kalacak evi yok, yuvası dağılmış, yurdu dağılmış, işsiz kalmış.
Ya yanlış bir karar. Ama şimdi bak şöyle söyleyeyim. Tabii işsizlerimiz çok.
Belki de engelli.
Yani o kadar zor durumdayız ki şu anda sadece diyorlar ki ha tamam devlet de, tamam devletimiz tamam bir şey demiyorum ben. Ama ben A partisi B partisi olarak da demiyorum. İlk günde yasağı verecekti. Ne turistini onu ne bunu. İngiltere'de benim akrabam var. altı ay sokağa çıkma yasağı verdi. Ve polisler tamamı kapılarında yiyeceklerini getirdiler geldiler ya.
Paralarını getirdiler.
Tabii tabii paralarını da getirdi evet.
Faturalarını da devlet karşıladı.
Şimdi on dokuz gün benim eşim inşaatçı. Ben şöyle düşünüyorum, on dokuz gün evde yatacak. Ben ne yiyeceğim ya? Benim üç tane, beş tane çocuğum var benim.
Ama şimdi orada bir orada ne kadar kraliyet gibi bir rejim gibi görünse de orada bir devlet var vatandaşının yanında.
Tabii.
Bizdekiler yani yardımlarla değil, lebalep kongrelerle övündü biliyorsun.
Ablam bizdekiler ekrana çıkınca tamamı sevgili vatandaşlarım diyor. Ekrandan indikten sonra da tamamı şey yapıyor. Ben açık açık söylüyorum. Ben A partisi B partisi değilim. Herkes araştırabilir beni. Ben hiçbir partiye de üye değilim. Ben vatan, millet, aşk. Elhamdülillah Müslümanım da. Tamam, benim tek dediğim kişi kim çıkarsa çıksın Hazreti Ömer'in adaletini kullansın. Madem Müslüman ülkeysek Müslümanlığı tamamı şey yapıyorlarsa, dini kullanıyorlarsa Hazreti Ömer'in hayatını okusunlar. Türkiye'de bütün vatandaşlar da Hazreti Ömer'in adaletini yapsınlar.
Yani şunu demiyorsun, hizmetkar olmaya gelsinler diyorsun.
E yani ama ona da gelmiyorlar.
Ama sözde kalmasın. Sözde kalmasın.
Sözde kalmasın, özde kalsın.
Harbiden hizmetkar olsun.
Tabii harbiden hizmetkar olsun ama zor.
Tamam.
Şu anda hiçbir yerde yok o.
Anladım ablacığım. Çok sağ ol.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
Canın çok yanmış. Teşekkür ederim.